BURDUR'DA AHİLİK HAFTASI dolayısıyla düzenlenen kutlama programında yılın ahisi seçilen Mehmet Örtel'e cübbesi giydirildi.
BURDUR'DA AHİLİK HAFTASI dolayısıyla kutlama programı düzenlendi. Uzay Çatılı Halk Pazarı'nda düzenlenen programa Burdur Vali Vekili Faruk Ekiz, Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, İl Jandarma Komutanı Albay Mehmet Balcı, İl Emniyet Müdür Yardımcısı Mustafa Bede, Ticaret İl Müdürü Aylin Sacide Cankar, S T K ve siyasi parti temsilcileriyle esnaflar ve vatandaşlar katıldı. Törende Vali Vekili Faruk Ekiz tarafından yılın ahisi seçilen Mehmet Örtel'e cübbesi giydirildi. Törende yılın kalfası, yılın çırağı ile örnek esnaf seçilenlere protokol üyeleri tarafından ödülleri verildi. Program şet kuşanma töreninin canlandırılmasıyla sona erdi.
Aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Ya pirim ya mirim.
Ve aleyküm selamu berekatü.
Hal şudur ki, sanayi esnafımızdan bir mümin kardeşimiz uzun zamandır Mustafa Usta'nın hizmetinde bulunmuş, şartlarını yerine getirmiş, hizmetini hora geçirmiştir. Bugün dahi siz azizlerim ve ustalarım rızasıyla huzuruna kalfasına destur ister.
Mesleğindeki icazeti hoş görülmüş müdür?
İşlerinden bir numuneyi beraberinde getirdik.
Teşekkür ederim Mehmet Ustam. Benden yana bir hakkın varsa helal olsun. Allah razı olsun.